Bu kreş sadece bir eğitim kurumu değil, aynı zamanda bir aile olma yolunda bir araya gelen bir topluluktur. Burada öğretmenlerimiz, velilerimiz ve tabii ki çocuklarımızla birlikte çalışacak, birlikte öğrenecek ve birlikte büyüyeceğiz. Gönüllerimizin başkanı Sayın Doktor Faruk Özlü Beyefendi'ye çalışanlarımız adına, adına teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, yüz elliye kadar kapasitesi artırılabilecek şekilde planlandı. İhtiyaca göre, talebe göre kapasiteyi artıracağız. Yine burada Aile Bakanlığımızın bir işletmesi olacak. Şirketlerimiz var. Yine burada Düzce Belediyesi özellikle hanımlar için meslek edindirme kurslarımızın birimleri olacak. O bakımdan bu metruk bina cıvıl cıvıl çocukların sesleriyle şenleneceği, insanların e, olacağı bir yer. Ben emeği geçen herkese e, teşekkür ediyorum.
Anneyi iş hayatının dışına tutmamamız açısından onların evlatlarını işe gittiğinde gözü arkada kalmayacak şekilde muhafaza edebileceğimiz alanlara, mekanlara, çocuk yuvalarına, kreşlere ihtiyaç var. Ben Sayın Bakanımızı tebrik etmek istiyorum. Hakikaten çok duyarlı bir davranış içerisinde. Malum mevzuatımız yüz elli kadın çalışanın olduğu yerde kreş açılmasını teşvik etmekte, hatta emretmekte. Şehrimize ve tüm kamu çalışanlarına ve tüm hanımefendilere hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Valimize konuş.
Ama yok, biraz gerçekleşti.